Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kanalımı nasıl açacağınızı tanıtacağım. Arkadaşlar, yeni eve taşındık. Yeni televizyon aldık ve televizyonu şu an tam olarak kuramadık. Şimdi ilk önce televizyonumuzu şu tuştan açıyoruz. Bu şekilde açıldı. Burada bayağı bir kanallar var. Buradan biz YouTube'a giriyoruz. Şurada Ru Ar böyle giremedi. Scratch. Arkadaşlar, buradan sadece YouTube'dan geliyor bu arada. Sadece YouTube'dan girebilirsiniz. Yani Google'dan vesaire aratırsanız giremezsiniz. Ru Ar yazıyoruz hemen. R yazalım hemen arkadaşlar. Ru Ar deyince Scratch deyip hemen arattırabiliyorsunuz. Arkadaşlar, şu şekilde. Burada benim videolarım var. Ve 17 abonem var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.